Muhittin az yavaş iç ya.
Lan Karabıçak içiyor, ben içmiyorum.
<laughs>
<laughs> Bak bir de yalan söylüyor ya, kara ocağa atıyor.
Lan bir susun.
Orospu Mücahit ya. Bak şu an Mücahit piçi içiyor.
Lan bak ben şu an içiyorum.
Bir de bunu içiyor, ne orospu çocuğu. Ama yanlış içiyorsun kanka, öyle içilmez.
Oğlum herkes çay mı içiyormuş lan?
Ben kola içiyorum.
<laughs> Kola mı lan en sevdiğim?
Ben kola içiyorum.
Puştu. Ben çay içiyorum. Ben fakirim.
Ne?
<laughs> Bence Karabıçak mikrofona dayıyor. <laughs>
Ne oldu?
Bu titreme sesi değil çünkü.
Abi su farkı G G.
Allah'a şükür. Oh, nasıl rahatladım.
<laughs>
Neye gülüyorsun oğlum? Neye gülüyorsun oğlum? <laughs>
Ablam odadaydı, sen de ki o <laughs> rahatladım dedin ya.
Ha.
K B.
Gireyim mi? Girdim.
Gel gel.
Gir.
Gir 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 gir.
Onu korkutabilecek mi? En azından aynen. O sıçrasını attım.
Korktu. Çok iyi saldım. Tamam. Dur vergi vergi vergi.
Tamam eyvallah burada. Tamam al bir tane abi.
Tamam. Hadi bir tane daha alayım. Şunun canı az yoksa almazdım.
Aha, tamam.
Lan.
Tamam daha iyi. Yok yok hero'm yok böyle. Elinde sadece tabanca var.
Yes Miami yes. Yes.
E, siktir git amına koyayım ya. Q'yu atıyor Mücahit gidiyor kafa atıyor.
Oo, maviyi çaldım.
Çaldın mı? Kanka adamlar geliyor.
Çaldım üstüne de.
Ben size
Samira Z'ye yardım et Samira.
nasıl yardım edeyim? Gerizekalı fanlara bak.
Oh. Geliyorum Muhittin. Geliyorum. Da öldü.
Öldün kanka. Ama onu kesemezsin ya. Oo çok iyi. İkisini de kesersin.
Daha yeni alt oldum ya.
Adam
Hadi bakayım.
Helal.
abi. V P.
Oros.
Garen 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 Garen.
Kanka bana gelin de.
Gel.
Ultim var.
He, ne oldu? Susturamadım.
Ne oldu lan mal oğlum mal.
Hadi bak.
Nasıl?
<laughs>
Aa öldü lan Mücahit malı. Q V. O abi Garen. Çok sıkıntı ya.
Oğlum beni bırakıp kaçtınız ha. Kimse de bir şey demiyor. Şuraya bir totem atın bari.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ می‌دونستی ننه بزرگ میشم سربازی میرم، چرا دادی تو شیرم نذاشتی من بمیرم.
Oğlum Mücahit'i ne biçim öldürdü? Yuh.
Push.
<laughs>
<laughs>
Oh. Lan hem Morgana'ya vuruyorum hem Ejder'e vuruyorum. Ejder bana vuruyor, Morgana bana vuruyor.
Mesela.
Bak şimdi bak orayı nasıl dağıtıyorum, iyi izleyin.
Bak bak nasıl söylüyorum bak.
Koşuyor.
Au.
Oha Dojo da. Ya Morgana sen nereye kaçıyorsun abi?
Bir flash atıyor.
<laughs> Çok güzeldi.
Aptallar ya.
Abi
Normalde daha uzaktan atlıyordum da no- şey garantiliyim dedim. Aa, kim var burada tahmin edin.
Master Yi.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی می‌دونستی ننه
Atatürk ölmedi. <laughs> Ananı sikeyim Akali gelmiş.
Oh. Adam ol bakayım Master. Kestim ma nasıl rahatım var ya şu an Master'ı kestim. Lan taciz et, taciz et, çalmaya çalışma, taciz et.
Baron yap.
Mavi totem at, mavi totem at.
İptal ettir onlara bir şekilde.
Ananı sikeyim.
Bak resim var, mavi totem, mavi totem lütfen doğunca.
Tamam da oğlum mavi totem alsak ne olacaktı? Bu çocuk taciz edeceğini şey yapıyor.
Göreceğiz, totemi göreceğiz, totemi göreceğiz.
Çok iyi ha, bunu yapacaktın ya. Free şey gidiyordu ha. Oh.
Aa, hadi bakayım free baron. Kudurun amık salakları. Ananı sikeyim.
<laughs>
Gel gel gel. Nerede bu?
Aşağıda, yukarıda, şurada.
Ananı. <laughs>
<laughs> İkimizi mi attık? <laughs> Ben de attım.
Ben attım. Sen de mi attın?
<laughs> Evet. Çünkü double flash sesi geldi. Mallar totem bile atmışlar korkudan.
Z öldü amına koyayım, Z report.
Geldim, gir. <laughs>
Ay oğlum ben doğmadım, yirmi saniye beklet kademi.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی می‌دونستی ننه
Abi premade böyle bir şey işte ya. Mücahit gör de Metin taşaklarını yalı piç. <laughs> Bu arada bana kadim buff'u geldi.
Geldi mi? Hadi be.
Ya salak.
Gözüküyor artık.
Salak işte o canın altına adamı düşürsen tek yiyor adam.
Oğlum bu ne stun? Öleceğim.
Hadi oğlum ya.
Aa cidden tek yedi lan.
Evet öyle.
Vur vur. Tanklıyorum.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده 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 مرخصیش کمه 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 ننه چرا منو زاییدی.
Dans et Muhittin, dans et.
Beni de, beni de bekleyin, geliyorum.
<laughs> Aptal Zed.
Ben de öldüm.
Ben öldürdüm. <laughs>
Evet. Uçan bir güvercin olsam. Ay ay Şimdi
Ay ya.
Ee, kolaydı.
çünkü
Oğlum mal ya ölecek. <laughs> Ha ölmedi. Güzel.
Ama ölsem de bence bir var ama.
Tamam kes.
Allah.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی؟ می‌دونستی ننه بزرگ میشم سربازی میرم، چرا دادی تو شیرم نذاشتی من بمیرم؟ سربازم و سربازی برام یه مشت خاکه، همه دار و ندارم فقط یک دل پاکه. سرباز تو هر گلیم پاره شب را سر میاره، کلافر پامرغی واسش فرقی نداره.